Dostlar hepinize yeni videodan merhaba. Biliyorum uzun zamandır yoktum ama artık tekrardan döndük. Yine 2 günde bir, 3 günde bir, günde bir videolara devam ederiz. Bunun için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. İnsanların önüne çıksın. İki tane farklı güncellememiz var. Aynı anda gelecekler. Birisi şampiyon değişikliği. Diğeri ise muhafız ringine gelen yıllanmış bilet tüccarı. Yıllanmış bilet tüccarı artık değişiyor oyunda. Ne oluyor? Yıllanmış bilet tüccarına iki tane farklı yer gelecek. İki tane farklı yer 6 ayda bir değişecek ve buralara yine karakterler gelecek. Eğer hiç bilet tüccarını bilmiyorsanız bilet tüccarı şu şekilde çalışıyor. Buradan kopya karakterlerinizi yedirip dikten sonra karakter başına 500 bilet alıyorsunuz. Bu 500 biletlerle de yani toplamında 2500 ila 4000 arasındaki bir yere karakter alabiliyorsunuz. Şimdi buradaki karakterleri hali hazırda incelememi ister misiniz bilmiyorum ama bir bakalım. Mina'ya yeni değişti ama çok iyi değil. Kabil Lord'u iyi sayılabilecek bir karakter ama 6 karaktere değer mi tartışılır. Foley yeni, Foley yeni değil, özür dilerim. Foley hasarcı bir karakter ama oyunun şu aşamasında kullanılır mı sanmıyorum. Mauli Hydra'da vazgeçilmez bir karakter, bence baya baya işe yarıyor. Çünkü diriltme yapan çok az karakter var. Diriltme yapmanın yanı sıra kışkırtan hiç karakter yok. O yüzden bu karakter ikisini aynı anda yapabiliyor. Şu şekilde. Bakın burada üzerine burada da hasar bloklama var. İkisini aynı anda Hydra'ya getirmesi baya baya iyi. Kuşan bazı ölümsüz takımlarda kullanılıyor. Ama hali hazırda ölümsüz takımı olan hesaplarda bu karakter kullanışlı olabiliyor. Bir de hani sizin şöyle bir şey var. Sizin 6 tane kopya karakter çektiğiniz bir senaryoda zaten hali hazırda muhtemelen bir ölümsüz takımınız vardır. O yüzden Sir Nicholas da bir işe yaramıyor. Ama hala 6 tane kopya karakter çektiniz ve bir ölümsüz hesabınız, ölümsüz takımınız yoksa Sir Nicholas bu konuda yardımcınız olabilir. Çünkü 4 turda bir verilen bir öldürülemezlik var. Yani epey iyi. Şimdi yeni gelecek karakterlerden bahsetmek gerekirse buraya 6 ayda bir değişecekler. 3000'e alınıyor. Ve Lanakis ve Nobel geliyor. Nobel'in gelmesi normal çünkü yeni Ninja'yı verdiler. Hani herkes Ninja'yı artı birleyebilir. Artı 2, 3, 4 istediğinize basabilirsiniz ama bir defa alabiliyorsunuz. Ve 6 ay sonunda yeni bir rotasyon geliyor. Yine bir tane alabiliyorsunuz oradan. Haberiniz olsun yani Ninja'ya 24 tane karakter verip artı 4'leyemiyorsunuz. Ama eğer Ninja'nın 5 yıldızını aldıysanız Ninja'yı artı birlemenizi tavsiye ederim. Lanakis'i almanızı çok tavsiye etmem. Ama Ninja'yı artı birlemenizi tavsiye ederim. Çünkü şu gerçekten baya baya işe yarıyor. Doğanın gazabı ve Eğer 5 yıldızınız varsa devamlı bir şekilde %15 daha fazla vuruyorsunuz. Hele 6 yıldızınız varsa devamlı %30 daha fazla vuruyorsunuz. Yani 1 milyon vuran karakteriniz devamlı 1.3 milyon vuruyor. Ve siz eğer karakterinizi artı birlerseniz 1 milyon karakteriniz 1.1 milyon vuracak. 1.1 milyonun da 1.3'ünü çarpacaksınız gibi, hani artık bir yerden sonra hasarlar böyle böyle güzel şekilde katlanıyor. O yüzden artı 1 artı 2 artı 3 yapmak bu konuda karakterleri önemli. Tabi ne zaman artı 1 artı 2 artı 3 yapmak lazım karakterleri? Grup muhafızlarını fullledikten sonra. Farkındaysanız ben Ronda'yı artı 4 yaptım. Henüz daha kullanamıyorum bir yerde çünkü 4 yıldız değil. 4 yıldız olduğu zaman kullanmaya başlayacağım muhtemelen arenada falan. Ama bunu yapmamın sebebi zaten Sancak Beylerini fulllemem. Tavsiyem Sancak Beylerini fullledikten sonra bu karakterleri alın. Şu anki karakterler Lanakis ve yani Lanakis'i de inceleyebiliriz. Lanakis genel olarak bir Elaya takır artı hem de müttefiklerin avantajlarının süresini uzatıyor. O yüzden ikisini bir arada yapabilmesi bazı takımlarda kullanılıyordu öncesinde. Ama nerflendikleri için artık o takımlar kullanılamıyor. Lanakis de birazcık ıskartaya çıkmış durumda. Ama Lanakis genel olarak bazı zamanlarda işe yarayacak bir karakter. Çünkü hem müttefik saldırı yapıp hem de müttefik avantajlarının süresini uzatması demek gerçekten güzel bir olay. İkisini aynı anda yapabilmesi demek. Üzerine bir de A3'ün de hem atak arttırma hem oran arttırma var ve ekstradan tur alma ihtimali var. Bu da %50 ihtimal bu arada. Fena değil. Pardon, %45 ihtimal. Fena bir oran değil bence. Yani A3 atıp ekstradan tur alıp A2'nin de bekleme süresini devam devam azaltabiliyorsunuz. Ama şart bir karakter mi? Şu an değil. Bundan bir Hidra çarpışması yeni geldiği zaman eğer böyle bir şey olsaydı şart kesin alın derdim. Ama şu anda bu karakteri kesin alın diyemiyorum. Yine de eğer elinizde 6 tane ıskarta karakter varsa ve Lanakis'in henüz yoksa bir düşünülebilir. Nobel'i de yani normal şartlar altında Nobel gerçekten çok iyi bir karakter değil. Hatta geçenlerde buff aldı ama sanıyorum ki hala çok kötü. Ama güçlendirme işi gerçekten çok önemli. Çünkü güçlendirdiğiniz zaman bakın hem isabet kazanıyorsunuz hem de atak kazanıyorsunuz ki Ninja için bayağı önemli. Üzerine eğer artı 2 yaparsanız hızlı artı isabet kazanıyorsunuz. Artı atak kazanıyorsunuz. Ninja için bayağı önemli çünkü hem isabet istiyorsunuz hem atak istiyorsunuz Ninja'da. Hem de hız istiyorsunuz. Güçlendirdikçe bunları elde etmeniz kolay oluyor ve ne kadar buralardan isabet elde ederseniz o kadar daha iyi eşyalar giyebilirsiniz. Atıyorum isabet gereksinimi Hydra'da 400. Siz eğer buralardan, oralardan, buralardan isabet elde ettiğiniz zaman zaten 200'ünü, 250'sini bir yerden çıkarmış oluyorsunuz. Kalıntılardansa 100-200 arasında bir şey gereksinim oluyor. Eğer sen buraları ne kadar arttırırsan kalıntılardan elde etmek istediğin isabet miktarı da bir o kadar azalacaktır. O yüzden eğer Ninja'yı Hydra'da kullanıyorsanız hasarcı olarak, ki bence kullanabilirsiniz. Mikage'nin A1 ile beraber gerçekten çok iyi çalışıyorlar. İkisi birlikte, çünkü bu da varsayılan becerisiyle saldırıyor ve Ninja aşırı kuvvetleniyor. Zaten bir analizi var, incelemesi var. Oraya bakabilirsiniz. İkisini birlikte kullanıyorsanız kesinlikle alıp artı 1, artı 2, artı 3 basabilirsiniz. Bu belki şu şekilde bile olabilir. Şeyden daha önemli olabilir. Grup muhafızlarındaki gölge soyundan daha değerli bile olabilir. Haberiniz olsun istiyorum. Ama gölge soyunda henüz daha buralara ilerlemediyseniz onu da değerlendirebilirsiniz. Şu an için pek emin değilim. Bir diğeri ise şampiyon güncellemeleri var. Şampiyon güncellemelerine bir göz atalım gelin. Şimdi ilk karakterimiz Gurgo. Gurgo hali hazırda tamamıyla dondurma üzerinden ilerleyen, dondurulduğunda daha fazla vuran falan filan bir karakter. Ama buna bir aura ekleniyor ekstra. Yani bunu kaldırıyorlar ve bir aura ekliyorlar. Arenada %30 hız. Arenada hız auraları gerçekten baya baya önemli. Çünkü değişimli arenanın Silver'ın o Gold 1'e kadar, Silver 4'ten Gold 1'e kadar olan o bölümde herkes hız aurası kullanıyor. Ve herkes hız aurası kullandığı için kimin hız aurası daha iyiyse o bir adım daha öne geçmiş oluyor. O yüzden 30 hız aurası gerçekten bayağı iyi. Şimdi burada %50 ihtimalle dondurma dezavantajı veriyor biri buna vurduğunda. Bu durum eğer bu şampiyon max HP'nin %20'si altına kaybettiyse saldıran tarafa bir tur boyunca sağlanıyor. Burada bir sıkıntı olabilir. Şimdi burada ne yazmış? Saldıran adamlar. When hit by an enemy. Tamam. Bu birine saldırdığı zaman ona bir turluk, ha, hayır hayır. Buna biri saldırdığı zaman ona bir turluk dondurma veriyor. %30 ihtimalle. Takım arkadaşları da dondurulmuş şeylere, insanlara %25 daha fazla vuruyor. Bu aura öyle oluyor. Biri sana vurduğu zaman %30 ihtimalle onu donduruyorsun ve takım arkadaşların dondurulmuş insanlara daha fazla vuruyor. A3'e geldiğimiz zaman turu 6'dan 5'e düşüyor. Yani tam halindeyken 4 tur oluyor ve tüm düşmanlara saldırıyor. Artık tüm düşmanlara saldırıyor. Avalanche galiba bu ya. Aynen. Tüm düşmanlara saldırıyor ve onların defanslarını azaltıyor.
Ya da kemik soğutucu bu mu? Bone Chiller. Bone Chiller bu. Avalanche bu. Avalanche çığ demek ya. Evet bu. Bu. Tüm düşmanlara saldırıyor artık. Bir de birine değil, bu bayağı iyi olmuş bu arada. Bu bayağı iyi olmuş. Tüm düşmanlara saldırıyorsun. Defans azaltıyorsun. Ve eğer karşıda bir dondurma avantajı varsa, pardon dezavantajı varsa bir tane daha vuruyorsun. Double hitter'lar gerçekten bayağı vuruyor. Çünkü genelde alan hasarlı saldırıların hasar çarpanları az oluyor. Atıyorum tek hedefli saldırı 80k vuruyorsa alan hasarlı bir saldırı 60k vuruyor. Ama iki defa vurunca 120k oluyor. Tabii ki de genelde iki defa vurmaların bazen koşulları olabiliyor. Aynı bundaki gibi. Eğer karşı taraf dondurulmuşsa iki defa vuruyor. Ama koşul sağlandığı zaman güzel olabiliyor. Üzerine bir de defans azaltıyor. Eğer saldırmadan önce defans azaltıyorsa ekstradan o da iyi olur. Baya baya iyi. A2'ye bakalım. A2'de tüm düşmanlardan rastgele 2 yerine tüm dezavantajları kaldırıyor. Pardon, avantajları kaldırıyor. Ve tüm düşmanlara dondurma avantajı veriyor. Bura hala aynı. Yani bu karakterin tasarımı şu şekilde oluyor. A2 atıyorsunuz. Karşıyı donduruyorsunuz. Üzerine karşıyı dondurmadan önce tüm avantajlarını kaldırıyorsunuz. Bu bayağı iyi. Kaldırdıktan sonra ve dondurduktan sonra A3 ile beraber karşıya saldırıyorsunuz. Saldırırken de hem defansını azaltıyorsunuz hem de adamlar zaten dondurulduğu için ekstradan bir tane daha vuruyorsunuz. Yani double hit. Üzerine bir de buradan gelen, yani şu anda yazmıyor. Daha gelmediği için. Üzerine bir de ekstradan buradan gelen %25 dondurulmuş düşmanlara daha fazla vur özelliği var. Açıkçası bir de üzerine %30 aurası var. İşin özünde bana soracak olursanız bu güzel bir değişiklik. Sebebi ise bu karakter bir void. Bunu unutmayın. Yani bu karakter bir hiçlik türü ve hiçlik taşının ne kadar zor elde edildiğini biliyorsunuz. O yüzden düşününce çok güzel bir kombosu var. Anlatabildim mi? A2 ile adamların bufflarını kaldır. Sonra onları dondur. Ardından ekstra tur al. Dondurduğun düşmanları hem daha fazla vur, hem de dondurduğun düşmanları ekstradan bir tane daha vur. Üzerine bir de onların defanslarını azalt ve bir aura ile beraber. Hasar çarpanını bu karakterin bilmiyorum. Hasar çarpanı değiştirirler mi değiştirmezler mi emin değilim. O yüzden Ne olur ne biter çok kestiremiyorum. Yine de ben bunun değişikliğine 10 üzerinden 10 veriyorum. Karaktere değil. Ama değişikliği 10 üzerinden 10 çünkü artık kullanılabilir hale gelmiştir. Söyleyeyim. Nerede kullanılır? Örneğin Siege Battle'lar var biliyorsunuz ki. Genelde şu 17. karakol bana kalıyor bizimkilerde. Burada Ogrin kullanmam gerekiyor. Bakın Ogrin kullanmam gerekiyor. Ve artık burada Gurgoh gerçekten güzel bir karakter olacak. Gizmak'la beraber iyi bir hasarcı, iyi bir kitle kontrol karakteri olacaktır. Anlatabildim mi? İlla bir karakter sadece arenada değil birden fazla yerde kullanılabiliyor. Özellikle koşullu yerlerde bazı karakterler öne çıkabiliyor. Bir diğer karakterimiz ise Warchief. Galiba Warchief bende yok. Bir orklardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir bulayım. Bir bulayım hemen geleyim Warchief'i. Warchief değil mi ya, yanlış görmedim. Aynen. Hemen bulayım geliyorum. Tamam, hemen ikincideymiş zaten. Savaş şefi burada. Savaş şefine güzel bir değişiklik geliyor gibi görünüyor. Bu değişiklikler önemli bu arada, artık insanları oyuna döndüren bir şey oluyor. Aura ekleniyor. Tüm savaşlarda artı 60 isabet. Güzel bir aura. Tüm savaşlarda yani Mikage'de bile bu kadar. O yüzden asla yadırgayamazsınız. Pasifi yeni bir pasif ekleniyor. Evet, yeni bir pasif ekleniyor. Pasifinde tamam bir okuyayım. <laughs> Özür diliyorum. Pasifinde bir müttefik kalkan etkisi altında olan bir düşmana vurduğunda vurulan hasarın %25 kadar iyileşir. Bu aynı Brogni'nin tersi olmuş. Brogni'de kalkan avantajı olan müttefikler hasar aldığı zaman alınan hasarın belli bir kısmında iyileşiyor ya. Bu da tam tersini yapıyor. Kalkan avantajı olanlara vurduğun zaman iyileşme kazanıyorsun. Bu güzel. Bu karakterin defansını karşıdaki provok başına, yani kışkırtma başına %10 artıyor. Olmayanlar için de %5 arttırıyor. Yani olması olmamasından iyi ama olmaması da bir şeyler katıyor bu karaktere. Güzel bir pasif mi? Hiç yoktan iyidir. Yani hiç pasifi olmayan bir karakter, pardon özür diliyorum. Pasifi var, pasifini değiştiriyorlar. Allah Allah, ben niye bunu görmedim? Pasifi var ama galiba bu pasifi tamamıyla değiştiriyorlar. Ölü müttefik yerine karşıdaki provok müttefiği alınan hasarı geri yansıtma yerine de kalkana vurduğunuzda daha fazla can alıyorsunuz. Bunu kaldırıyorlar mı emin değilim. Hani bunun üzerine ekliyor da olabilirler. Bu hala kalabilir. Şu an burada öyle bir şey belirtmemiş. Haberiniz olsun. Marauder yani çapulcuya dönelim. Çapulcu da bir düşmana saldırıyor ve ne yapıyormuş ona? Kışkırtma veriyor. Hedeften iki tane çalıyor. Hedefin tüm buff'larını çalıyor artık, haberiniz olsun. Ve ona also use the place burada. Sadece ona değil.
On them. Bir düşmana saldırıyor ama herkese kışkırtma atıyor. Bunu anlamadım. Bir düşmana saldırıyor ve herkese kışkırtma atıyor galiba. Artık sadece bir düşmana değil, diğer düşmanlara da kışkırtma atma ihtimali var. %50 yazıyor. Muhtemelen %75'e falan çıkaracaklardır. Üzerine bir de ekstradan tüm müttefiklere kalkan veriyor ve bu kalkan da bu karakterin defansıyla eş orantılı oluyor. Aynı Valkyrie gibi. A1'inde ise bir düşmana 3 kez saldırıyor. Aynen. Hala 3 kez saldırıyor. Her saldırı yine kışkırtma veriyor. Bu arada. Burada hiç saldırı yok galiba. Bir düşmana 3 kez saldırı %50, %25 ihtimalle, %35 ihtimalle kışkırtma veriyor. Burada bunu değiştirmiş gibi göstermişler. Yani herhalde zannediyorum ki bu karakter öncesinde bir düşmana 3 kez saldırıyor ama bir defa kışkırtma deniyordu. Artık 3 defa kışkırtma deniyor. Öyle anlıyorum. Ve her saldırı canı en az olan adamı %3 iyileştiriyor. Muhtemelen şuraları da değiştirip hem iyileşme hem hasar ekleyecekler. Aynı Python gibi olmuş. Yani Python'un oranına bakabilir miyiz bir? Kenar adamlardan. Evet. Python 2 defa saldırıp %5-5 dolduruyor. Bu 3 defa saldırıp %3-3 dolduruyor. Yani biri %5, biri %9 dolduruyor. Ama işin sıkıntılı tarafı bu karakter HP karakteri. Yani HP'si daha yüksek. Warchief'in ise defansı daha yüksek. Ama işin özünde hiç yoktan baya baya can doldurur diye düşünüyorum. Üzerine bir de kışkırtma atıyor. Yani bu karakter artık Hydra'da kullanılabilir mi? Emin değil miyim? Yok ya, bu karakter Hydra'da kullanılabilir. Sebebini söyleyeyim mi? Hem kışkırtma veriyor hem müttefiklere kalkan verip koruyor. Korumasının yanı sıra müttefikler kalkanla beraber vurduğu zaman canları doluyor. Üzerine bir de bu karakter de canlarını dolduruyor. Ve güzel de bir şey var. Aurası var. 60 isabet aurası hiç fena bir aura değil. Üzerine bir de kendi defansını rahatlıkla arttırabildiği için HP de kasabilir. Yani bu karakter asla ölmez. Hiç kullanılamaz halden belki kullanılabilir hale çevirmiş diye görüyorum bu buff'ı. Yani oyunda görmek daha mantıklı olur. Çünkü tam olarak nasıl değerlendirilebilir, ne yapılabilir bilmiyorum. Çünkü kalkan veriyorsun. Hani tam iyileştirmiyorsun. Kalkanın var. Kalkanla beraber vurduğu zaman can dolduruyor. Ha, bu karakterle beraber başka bir kalkan karakteri koyarsın. O kalkanla da beraber adamlar vurduğunda iyileşir. Ki vurulan hasarın %25'i kadar iyileşmek demek devamlı bir can çalma seti demek. Ki can çalma setini Free to Play serisinden biliyorsunuz ki baya baya işe yarıyor. Burada da keza o kadar işe yarayacaktır. Ben bu karakteri Hydra üzerinde düşünüyorum. Hydra'da iyi olacağını düşünüyorum ama bilmiyorum yani. Pardon, telefon çaldı. Tekrardan bir en baştan anlatmak gerekirse Savaş Şefi'nin buff'ı belki kullanışlı hale getirmiştir onu. Bir diğer buff <laughs> kimeydi? O kadar şu an unuttum ki diğer buff'ı. Ha, Gurgoh'aydı. Gurgoh Ogrin'de. Gurgoh'un buff'ı dediğim gibi bir Void karakter olduğunu belli eden bir buff olmuş. Çünkü birden fazla hareketle karşıyı kitleyebiliyorsunuz. Hem donduruyorsunuz hem hasar veriyorsunuz. Ben beğendim Gurgoh'un buff'ını. Üzerine bir de bence aurası bile, 30 hız aurası bile gerçekten kullanışlı hale getirmiştir. Muhafız ringinden bilet tüccarı. Bilet tüccarı henüz daha Nobel ve Lanakis'le bir başlangıç yapmaları güzel. Ama bunun ilerleyen aşamalarında belki Void karakterler verecekler. Veya ilerleyen aşamalarında belki Rotos verecekler. Benim gibi çok isteyenler varsa, hala Rotos'u bekleyenler varsa veya yani birbirinden farklı karakterler verebilirler. Orası işin şakası tabii. Gerçekten burası 6 ayda bir olması birazcık uzun belki. Bence 3 ayda bir olması lazım. Ben tekrardan bir bakayım. <laughs> 6 ayda bir mi? Dinamik evet. Her 6 ayda bir yeni şampiyonlar buraya eklenecekmiş. 2 tane 2 tane ekleniyor. Yani 6 ay biraz fazla sonuçta. Ya tabii şey de olabilir. Hani insanlar 6 tane karakter verip bir tane alacaklar. Şimdi 3 ayda bir olursa ne olur? Abi her yeni gelen karakteri alamıyorum da olabilir. 6 ay olduğunda her ayda bir tane karakter ıskartaya çıksa gibi planlıyor da olabilirler. Bence oyunun şu aşaması için 6 ay birazcık uzun ama ilerleyen aşamalarda 6 ay bence kafi bir süre olacaktır. Lanakis ve Nobel var ilk phase'de. İlk fazla. Lanakis ve Nobel'leri, yani Nobel'in de Bilmiyorum yani, bence iyi bir ikili değil. En azından hani Nobel'in bir tek anlayabiliyorum ama Lanakis yani oyunun şu aşamasında çok kullanılan bir karakter değil. O yüzden neden Lanakis getirdiklerini bilmiyorum. Hadi Nobel'i anlıyorsun. Neden Ninja'yı verdin? Ama neden Lanakis veriyorsun? Ha, kimi verebilirdim? O konu artık bilmiyorum. O konuda artık sizlere kalmış, yorumlarda yazın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.